Diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyûme ve netûbu ileyh. Elhamdülillahi hakka hamdih ve salatu ve selamu ala hayri halqih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Pek aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak yapacağımız sohbetin tesirini halk eylesin. Lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Hakkı hayrı en güzel şekilde anlayıp gereğince amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur eylesin. Bütün geçmişlerimize, bilhassa şehitlerimize rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Evet, kardeşlerim, Muhtaru'l Ehadis En-Nebeviye isimli hadis kitabımızın yüz kırk beşinci hadis-i şerifini okuyarak zamanımıza denk getirerek mümkün olduğu kadar e, en kısa ifadelerle size faydalı olmaya çalışacağım inşallah. Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurmuşlar ki bu hadis-i şerifi Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Erbaatun yubghiduhumullahu teala. Dört kişi Allah'ı kızdırır. Allah bu dört kişiye çok kızar. Evet, Allah muhafaza, önce duamızı edelim. Kimdir bunlar? El-Beyya'ul Hallaf. Yemin eden, hallaf, faal vezninde çok yemin eden demektir. Halife yemin etti ama hallaf olursa çok çok yemin eden kişi. Hele hele bu tüccarsa yemin ederek mal satıyor. Malını e, güya satmak için malının iyiliğini söylemeye çalışıyor. Ucuz verdiğini söylemeye çalışıyor. Malının kalitesini anlatmaya, ispat etmeye yelteniyor. Bunlara hiç gerek yok. Bakın bunlar Allahu Teala'yı memnun etmiyor, kızdırıyor. Allah çok kızıyor hem de. El-Beyyâ'ul hallâf. Ellezî yahlifu kesîran. Çok e, yemin eden kişiler.
Normal olarak sadece bu tüccarlar için değil kardeşlerim, yemin gerektiği yerde yapılmalıdır. Cenab-ı Hak surelerin bazılarına başlarken işte vel asr mesela, asra yemin olsun ki, vel fecr, güneşin doğduğu vakte yemin olsun ki, ve duha, işte kuşluk vaktine yemin olsun ki gibi böyle önemini binaen, önemini anlatmaya, vurgulamaya dair yeminler etmiştir. Peygamber Efendimizin de hadis-i şeriflerinde benzer ifadeleri vardır. Ama çok da değildir. Ama biz insanlar bunu çok irtikap ediyoruz. Şimdi doğruysa bir şey, buna yemin etmek, bakın hata etmemiz anlamına geliyor. Hele bir de yanlışsa, doğru değilse, yani yalan yere ise o bizi mahveder zaten. Onun affı zordur, belki tevbe edilmezse mümkün de değildir. O halde mümkün olduğu kadar yemin etmemeye, doğru söylemeye, dürüst olmaya, hem ticaretimizde hem her türlü gündelik hayatımızda herkese karşı dürüst davranmaya çalışalım. Sözümüz doğru olduktan sonra biz vazifemizi yapmış oluruz. Yemin etmeye gerek kalmaz. İkincisi, Cenab-ı Hakk'ın çok kızdığı insanların ikincisi vel fakirul muhtal. Fakir ama nasıl söyleyeyim, şımarık, zengin gibi görünme havasında, hilekar, zengin e, gibi görünerek insanları aldatıyor. Sözleri, davranışları e, yalan, yanlış. Aslında fakir. Hepimiz fakiriz değerli kardeşlerim. Allahu ganiyyun ve nahnul fukara. Biz fakiriz, biz muhtacız. Fakirlik muhtaç olmak anlamına gelir. Bizim her şeye ihtiyacımız var. Allah vermese biz yaşayamayız bir defa. Nasip etmese, ömür vermese hayatta olamayız, nefes alamayız, hiçbir şey yiyip içemeyiz. Evet, biz ölürüz, gideriz, yok oluruz, mahvoluruz veya hiç dünyaya gelmemiş oluruz. O halde her şeyi bize lütfeden Allahu Teala'nın karşısında malımız, mülkümüz ne kadar olursa olsun şımarmaya gerek yok. Fakirliğimizi, muhtaçlığımızı hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Buna biz ne diyoruz? Tevazu diyoruz.
Kul olduğumuzun şuuruna varmış olarak yaşamak diyoruz. Bu çok sevap kazanma anlamına da gelir. İnsan böyle davranabilirse, haddini bilirse, azgınlık yapmazsa, şımarmazsa, ne oldum delisi olmazsa kazanır. Her bakımdan kazanır. Hem maddi hem manevi. Cenab-ı Hak da onu çok sever. Evet değerli kardeşlerim, vel muhtar el mütekebbir el mu'cib bi nefsihi. Nefsini, kendini çok beğenen, ucup kendini beğenen demektir. Kendini beğenen insanlar da kendini aldatan insanlar anlamına gelir. Kendini aldatıyorsun, başkasını değil. Zaten Cenab-ı Hakk'ı kimse aldatamaz. Eğer biz Allah'ın kullarını aldatıyorsak zaten büyük günah işliyoruz demektir. Buna da hiç gerek yok. Üçüncü bir durum, Yüce Mevlamızın kızdığı insanlardan olan üçüncü grup insanlar ve şeyhü zani, Allah muhafaza, zina eden yaşlı kimseler. Kadın olur, erkek olur, zina eden. Zina hiç kimseye yakışmaz. Helal yoldan evlenip yurt yuva kurmak önemlidir. Nikahtır bunun anlamı. Nikahlı olarak, evli olarak yaşamak bizim vazifemizdir. Ama evli olduğu halde zina edenler veya bekar olduğu halde zina edenler, e onlar büyük kabahat işliyorlar. Hele hele bu kişi bir de yaşlı kişi ise, şeyh burada yaşlı demektir. Yaşlı bir kişi ise zina ediyorsa o Allah'ı çok kızdırıyor. Allah muhafaza. Allah bizden ve neslimizden ırak eylesin inşallah. Vel imamul cair. Bir imam, imam önder demektir. Devlet reislerine de imam denir. Camide bize namaz kıldıran hocamıza da imam denir. Değerli kardeşlerim, üç beş kişi bir yere gidiyorsak içimizden bir lider seçeriz, bir başkan seçeriz, ona da imam denir. Üç kişi oldu mu birinizi imam seçin diyor Peygamberimiz. Ona tabi olun. Her kafadan bir ses çıkarsa bu çatal kazığa benzer. Çatal kazık nasıl yere geçmezse herkes ben e, başım diye düşünür. E, işte karar verme konusunda fikrini inatla söylemeye çalışırsa, öbürü de farklı bir şey söyleyerek muhalefet ederse bir yere gidemezler. Arkadaşlıkları çabuk biter.
Mutlu olamazlar. Bu bir seyahatse, bu bir ziraatse, bu bir ticaretse, bu hayırlı bir işse o iş hayırlıken şerliye döner. Bakımdan birimizi önder seçmemiz, yani imam tayin etmemiz çok güzel bir çözümdür. Fikrimizi söyleriz ama gene onun dediğine uyarız. Bunda bereket vardır, hayır vardır. Eh biz gene namaz kılacağız. İki kişiyiz. Aynı vakitte camiye geldik veya evdeyiz yahut iş yerinde de olabilir. Namaz kılacağız. Herkes tek tek namaz kılmamalı. Biri imam olmalı, diğeri onun sağ tarafına birazcık arkasına durup, topuk hizasına biraz arkasında durup kardeşlerim ona cemaat olup cemaatle namaz kılmalı. O zaman cemaat sevabı kazanılmış olur. Yalnız başına kılınan namazla cemaatle kılınan namazın arasında yirmi yedi dereceye kadar varan ecir ve sevap fazlalığı vardır. Evet. Ama burada Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Allah'ı çok kızdıranların üç tane saydı. Dördüncüsü cemaatine, kendisine tabi olan insanlara eziyet eden, cevreden kimse Allah'ı çok kızdırır. Mesela bir imam efendiden başlayalım. Çok uzun okuyor rekatlarda. Çok uzun okuyor. Ey, olur ya, ihtiyarlar var. Değil mi? Özür dileyerek söylüyorum. Çişini tutamayanlar olabiliyor. Yahut bir yere gitmesi lazım. Söz verdi. Şurada hemen namazımı kılayım, bu beş dakika sürer, on dakika sürer, ona göre ben gelirim dedi. Ama Hoca Efendi durdu ya cehri okuyor ya gizli hafi okuyor. Dikil babam dikil. Öyle mi? E, rüküye varmıyor, namazı çok uzatıyor. O zaman Allah buna kızar diyor Peygamberimiz. Gene bir imam, imamdan, cami imamından, bir de devlet imamına geçelim. O da imam ya. O da imam ya, evet. Bugün işte en gündemde olan konulardan birisi. kırk gündür değerli kardeşlerim, İsrail, Siyonistler Müslümanları tepeden bombalıyor. Karanlıkta bıraktı.
İçeriye yardım aldırmıyor. Aç ve susuz bıraktı. Hastaneleri bombalıyor. Allah Allah. Eğitim bitti. Okullara kimse gidemiyor. Kimse rahat bir yere gidemiyor. Evinde uyuyamıyor. Çoluk çocuk perişan, bilhassa genç nüfusu fazla oradaki insanların, öyle anlıyoruz. E, toprak üzerindeki insanlara boyuna bomba yağdırıyor. Yerin altında tüneller var. Orada yetişkinler var, askerler var. Kendisini, topraklarını, ülkesini müdafaa etmek için gizlenmiş, hem mühimmatı hem kendisi toprak altında olan bir sürü insanlar var. Onlara pek zarar da veremiyor. Ya toprak üstünde masum insanlara, işte kamplarda, hastanelerde, okullarda e, sığınmış, e, korku içinde yaşayan insanlara bomba yap. Bunu kim yapıyor? Bunu oranın lideri yapıyor. İşte o da bir imamdır ha. O yap, inat ediyor. İnat ediyor. Öyle de yapmışlar ki dünyanın Müslüman gayrimüslim ülkelerinin hepsini korkutmuşlar. Kendilerine bende, köle yapmışlar adeta. Kimse de sesini çıkartamıyor. Kimse e, karşı çıkamıyor. Bir şey yapamıyor. Güçlü bir sesle dur sus diyemiyor. Süper güçler de onu bizzat destekliyor. Bu çok fena bir vaziyet. Gözümüzün önünde bu cinayetler işleniyor kardeşlerim. Bu ne büyük bir durum, ne kötü bir durum. Bunu kim yapıyor? Bir işte kötü imam yapıyor. O, o ülkeyi yöneten, ismini söylemeyeyim, şu mübarek makama yakıştıramıyorum. O ahman ismini söylemeyi, affedersiniz ahmak. Kendi sonunu hazırlıyor. Cehennemine hazırlanıyor. Azabına hazırlanıyor. Allah'ın elinden kurtulmak mümkün mü? Hayır. Onun sonunu göreceğiz inşallah. Allah onun kötü akıbetini bize göstersin inşallah. Rabbim zalimlerin sonunu gösterir. Çok fena olurlar. Çok kötü olurlar. Ondan önce gene buna benzer kötülükleri yapan, ismini gene söylemeyeyim, mübarek caminin kürsüsüne yakıştıramadığım için söylüyor. Aynı milletin devlet başkanıydı. Vefat ettiği zaman yanmış, biz eysi deriz. Odun yanar da tamamı yanmaz ya, bu kapkara, bitmiş, tükenmiş, yıllarca yatakta yattı. Dünya hali bu çekti, daha ahirette de çekecek. Zalimin sonu böyledir. Allah zalimlerin zulmüne bizi maruz bırakmasın. Allah bizi zalimlerden etmesin. Cenab-ı Hak zalimlere fırsat vermesin. Cenab-ı Hak bu zalimleri de Kahhar ismi şerifi hürmetine kahru perişan eylesin. Müminleri muhafaza eylesin. E bu, bu çilelerinin dolmuş olmasını dua ve niyaz ediyoruz. Bir an önce onlara hem maddi manevi yardımlar ulaşsın, rahatlasınlar. Hem de bir devlet kurulup orada devlet himayesi, şemsiyesi altında hürriyet içinde yaşama imkanına kavuşsunlar. İnşallah. Cenab-ı Hak bu duamızı kabul eylesin. Orada vefat eden sabiler, çocuklar, yaşlılar, kadınlar, yiğitler, mücahitler, hepsine ve bütün şehitlerimize, gazilerimize Allah rahmet mağfiret eylesin. Cümle geçmişlerimize ve bize merhametiyle muamele eylesin. Allah sonumuzu hayır eylesin. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Peygamberimizin bu hadisi şerifi çok önemli. İsterseniz çok kısa ifadelerle tekrar edivereyim de yeni gelenler e, hatırlarında tutsunlar ve buna dikkat etsinler. Allahu Teala'nın çok kızdığı dört insan var kardeşlerim. Yemin ederek mal satmaya kalkışan, çok yemin eden tüccar. Tüccar doğruysa, dürüstse yemin etmesine hiç gerek yok. O halde şöyle bir sonuç da çıkarabiliriz. Yemin edip duruyorsa bu adam, almayalım ondan mal. O adamda hayır yok. Çünkü bu hadis-i şerif onu beyan ediyor. Gerek yok. Başkasından alalım. Vel fakirul muhtal. Bir fakir ki, evet, zengin gibi görünmeye çalışıyor ve insanlara hava atıyor. Halbuki fakir, haddini bilmiyor. Buna Allah çok kızar. Ve şeyhü zani, zinanın hepsi herkes için kötüdür. Ama bilhassa yaşlı insanların zina etmesine Allah çok kızar buyuruyor Peygamberimiz. Vel imamul cair, cemaatine, tebaasına zulmeden, kötülük eden önderler, imamlar Allah'ın çok kızdığı insanlardır. Namazda kıldırdığımız zaman Peygamberimiz gibi yapacağız. Çok uzatmayacağız. Kendi hususi zamanlarımızda istediğimiz kadar uzatabiliriz. Peygamberimiz de öyle yapıyordu. Bilhassa gece namazlarını çok uzun okuyarak kılıyordu kendisi. Ama imam olduğu zaman uzatmıyordu. E, devlet başkanlarının da halkını çok iyi düşünmesi lazım.
Birileriyle bir yere giderken birini rehber, önder, imam seçtilerse o kendinden değil, tabi olduğu insanlardan da mesuldür. Bunu düşünmesi lazım. O halde Allah önder olmayı, imam olmayı, lider olmayı nasip ederse bize kolaylık versin. Önder olanlara, imam olanlara, lider olanlara kolaylık versin. Evet, Cenab-ı Hak tabi olanlara da yardım eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.